Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün beraber güzel bir muzlu rulo pasta yapacağız. Gördüğünüz gibi muzlarım bayağı bir olgunlaştı benim. Bunu değerlendirmenin en güzel yolu da muzlu pasta yapmak. Şimdi malzemeleri gelelim. Keki için 3 tane yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt, 1 su bardağı toz şeker, yarım çay bardağı ılık su, alabildiği kadar da un, tahmini 2 bardak kadar gidecek. 1 paket vanilya, 1 paket de kabartma tozum var. Şimdi muhallebisi için de yarım litre yani 2,5 su bardağı sütüm var. 1 çay bardağı toz şeker, 1 tane yumurta sarısı, 2 kaşık un, 2,5 kaşık nişastam var. 1 paket vanilya, en son içine eklemek için de 1 paket krem şantim var. Şimdi yapılışına geçiyoruz. Öncelikle kekimizi yapmaya başlıyoruz. 3 tane yumurtayı ekledim. Şekerini de ekleyip güzelce çırpıyorum. Her zaman olduğu gibi krema kıvamına gelene kadar çırpıyorum. Yumurtamı güzelce çırptım. Şimdi sıvı yağını, sütünü ve suyunu ilave edip çırpmaya devam ediyorum. Şimdi kuru malzemeleri ekliyorum. Ununu ekledim. Kabartma tozu ve vanilyasını da ekledikten sonra eleyip çırpmaya devam ediyorum. Kek hamurum hazır. Benim ölçülerime göre 1,5 bardak un gitti. Şöyle çok koyu kıvamlı olmayacak. Sünger gibi bir kekimiz olacak. Şimdi bunu yağlı kağıt serdim fırın kabına döküp fırına atacağım. Fırın tepsime yağlı kağıdımı serdim. Şimdi kek harcımı döküyorum. Kek harcını tepsine güzelce yaydım. Şimdi önceden ısıttığım 175 derecelik fırında tahmini 20 dakika pişireceğim. Ondan sonra çıkaracağım. Kekimiz pişerken kremasını yapacağım. Şimdi sütümü tencereme aldım. Bu ısınırken şimdi yumurtalı harcını yapacağım. Şimdi yumurtamı, şekerimi biraz çırpıyorum.
İçine nişastasını ve ununu ilave ediyorum. Şöyle bir karışım çıkıyor. Sonra ikisini buluşturup kremamı hazırlayacağım. Sütüm iyice ısındı. Şimdi bundan kepçe kepçe alıp yumurtalı karışımıma ekliyorum. Şöyle bir kepçe daha alıp çırpıyorum. Hızlı hızlı çırpmamız lazım ki topak kalmasın. Yumurtalı karışımı şimdi sütüme ilave ediyorum. Hızlıca çırpıyorum şu an. Hemen koyulaşmaya başlayacak zaten. Kremam güzelce katılaştı. Göz göz olmaya başladı. Şimdi altını kapatıp vanilyasını ekliyorum. Kremamı şöyle bir karıştırma kabına aldım. Daha çabuk soğuması için. Üstüne şöyle bir tane buzdolabı poşeti örtüyorum. Kabuklanmaması için. Şöyle. Soğuduktan sonra krem şantisini koyup çırpmaya devam edeceğim. Kekim fırından çıktı. Şöyle yumuşacık. Biraz soğuduktan sonra başka bir yağlı kağıda sarıp nemli bir havluyla örteceğim. Kekimi tepsiden çıkardım. Böyle bir tane daha yağlı kağıt üstüne örtüyorum. Alttaki kendi yağlı kağıtından kurtarıp buna saracağım. Şöyle dikkatli bir şekilde çıkardım. Kekimi şöyle rulo yaptım. Üstüne şöyle bir bez örtüyorum. Burada biraz soğuduktan sonra kremasıyla buluşturacağım. Kremam iyice soğudu. Şimdi krem şantisini koyup güzelce çırpıyorum. Pastacı kremam hazır. Şöyle gayet koyu kıvamlı, çok güzel bir pastacı kreması oldu. Şimdi kekimle buluşturacağım. Kremamı güzelce yaydım. Şimdi muzlarımı da ekledim. Şimdi tekrardan sarıyorum. Sardım. Şimdi bunu dolaba alacağım. Dinlendikten sonra süslemesini yapacağım. Evet, pastamız dolaptan çıktı. Güzelce dinlendi. Şöyle. Hiçbir şekilde kırılma olmadı. Şimdi sunum hazırlayacağım. Evet, pastamı bir güzel süsledim. Kalan kremamı şöyle bir sıkma aleti vardı. Ona ekledim. Şekil verdim. Şöyle. İçinde şöyle görebilirsiniz. Şimdi üstüne birazcık pudra şekeri serpeceğim. Şöyle.
Bu kadar yeterli. Evet, pastam hazır. Hem çok pratik hem çok şık bir pasta. Bugün beraber güzel bir pasta yaptık. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.